Bugün en kötü Minecraft haritalarını test edeceğiz. Oha, bu kadar da değil, tamam yeter yeter. Tamam, like atıp abone olmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Arkadaşlar ben bu haritaya 10 üzerinden 0.1,5 veriyorum ya. Evet, ilk haritaya girdik. Yani ilk en kötü haritaya girdik dedim de 4 bloğun içindeyiz ve abi sadece sandık var burada ve karşıda kumlu bir ada var. Galiba bu Skyblock ama abi dünyanın en kötü Skyblock'u. Like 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 atmayı unutmayın. Bir de abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. İkinci bölümü istiyorsanız onu da yazmayı unutmayın yorumlara. Ve sandıktan Bonnie çıktı, Lava Bucket çıktı, Ice çıktı, Oak Sapling çıktı yani. Fidan çıktı, buz çıktı, lava çıktı filan. Tamam, şimdi biz toprakları kazalım diyeceğim de abi. Bizim karşıya gitmemiz lazım galiba. Başka yerler var mı bakalım hemen. Evet galiba. Aa, köy. Köy var arkadaşlar. Arkadaşlar o köye gitmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Yani bu bölümde gidemeyiz o köye. Çok zor. Aa, toprak, bir tane toprağımız gitti. Neyse sıkıntı yok. Daha bir sürü toprağımız var. Bir tane daha toprağımız gitti. <laughs> Bu gitmesin, gitmedi tamam. Bizim şey yapmamız lazım. Taş. Taş. Nasıl yapılıyordu ki abi? Bunu böyle yapacağız. Sonra şunu şöyle yapacağız. Bunu da kıracağız. Abi bu tarafa gitmeyecek mi? Neyse biz şu ağacı bir büyütelim. Tamam, büyüdü. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz yorumlara bir yazmayı unutmayın, yani bir şey yazın. Buraya kadar izledim falan yazın. <laughs> Bu arada arkadaşlar videonun ilerleyen kısımlarında o kadar leş gibi bir harita var ki inanamayacaksınız yani. 20 tane tatlımız var bu arada, güzel. Kanka bir tane bile fidan çıkmadım ya. Arkadaşlar tahta kazma yaptım. Sınırsız taş makinesinden artık taş alabiliriz diyeceğim de. Bu lav niye bu tarafa gitmiyor abi şimdi? Arkadaşlar 9 tane taş toplasam yeter bence. 9 tamam. Bakalım kaç tane basamak oluyor. 18 tane basamak. Bundan da 24. Bence yeter de artar hatta. Yani şunu alalım buradan. 24 tane blok yeter mi sizce arkadaşlar? Bence yeter. Bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı. Hadi yetti mi? Yetti mi? Yetti mi? Yetti mi? Yetti mi? Yetti mi? Yetti. Tamam. Ama bir dakika, şunu şunu koyarsak yetti, tamam. Arkadaşlar hazırsanız sandığı açıyorum. Açtım.
Oğlum obsidiyeni ne yapayım lan? Oğlum obsidiyeni ne yapayım lan ben? Arkadaşlar obsidyen çıktı. Obsidyenle ne yapacağız? Fikrim yok ama. Galiba Nether portalı yapacağız. Hazırsanız Nether portalı yapalım ya. Gelme, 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 gelme. Dur dur. Arkadaşlar bunun yanacağı yok. Bence bir bakalım Nether'da bir şey var mı? Kanka bu lan bu ne kadar kötü harita lan. 10 tane obsidyen vermiş Nether'a gidelim diye. 2 tane yer koymuş. Ama abi Nether'da hiçbir şey yok. Normal Nether. Ben sandım Nether'da da adalar var. Arkadaşlar ben bu haritaya 10 üzerinden 0.1,5 veriyorum ya. Siz kaç veriyorsunuz, yorumlara yazın. Arkadaşlar diğer haritaya geldik. Haritayı Warfare'de UD 007 Angelica bunlar yapmış yani. SLT. Arkadaşlar bu arada diğer geçenki harita var ya. Yani oynamayın abi ya. Adam Skyblock demiş. İki tane şey koymuş. 10 tane obsidian vermiş. Neden verdi acaba obsidianleri? Diyor ki aa Once you bu nasıl açılıyor lan? Diyor ki kitabı oku diyor. Ve chest, diğer chest aç. Open the... Abi ne diyorsun sen ya? Arkadaşlar boş yapıyorlar kısacası. Aa Lucas ne yapıyorsun lan? <laughs> Aa Nikas köylüymüş ya. Ben de bir şey sandım. Uyan lan. Ender uyan Ender.
Ender.
Ender uyan Ender. Hit once. Yeter lan. Aç lan yolu. Ne oluyor lan burada? Elmas kılıcım var. Zombi çok yaratık ol. Elmas kılıcım. Niye bu kadar fazla şey koymuş ben de bilmiyorum. Aç lan kapıyı. Gel lan. Gel lan gel. Gel gel. Gelsene lan. Gel gel. Gel lan. Gel lan. Gel gel. Gel. Köylüler kurtaracağım lan sizi. Dur dur. Al lan lan. Kaç kaç kaç. Al. Lan kurtulun. Kurtulun lan köylüler. Arkadaşlar köylülerden kurtulma bir haritası yapmışlar. Arkadaşlar bence bu haritaya bir puan vermeleri. Zombilerin ismi çok garipti. Onları koymayacağım o yüzden zombilerin ismini. Ve şurada bir şey var. Bu ne?
Bu ne kanka, bu ne ya? Çok boş bir harita yapmış. Diğer haritaya geçelim bence. Arkadaşlar diğer haritamıza girdik ve buzların üstündeyiz şu an. Geldik. Diyor ki bu harita iki kişiyle çalışır diyor ama tek kişilik haritadır diyor. Links diyor. YouTube odası diyor. YouTube odasına bir girmek istiyorum. Aa. Okey. Karşından. Bu arada güzel bu arada. Kötü harita değil. Bu nasıl bir harita ya? Aa bitti, harita bitti. Odama gitmem lazım diyor. Evet. Abi bu ne? Bu ne kanka? Bu nasıl harita kanka? Rozet mi? Oğlum bu ne? Bu ne lan? Lan bu ne? Evden çık diyor. Sana ihtiyacım yok diyor. Aa! Kılıcı yanlışlıkla adama verdik. Tamam lan, tamam, çıkıyoruz evden. Nasıl çıkacağız evden? Aa bir dakika, sandığı açınca kapı kapanıyor. Buraya mı girmemiz lazım? Tamam, burada kaldık diyelim. Ne oluyor? Abi harita bu yüzden mi kötüydü? Game moda girdim bak, bu harita da bozuk abi. Normalde buraya getirmesi mi lazım bizi? Aynen. Yo. Kanka bu nasıl bir harita ya? Aa bitti, harita bitti. Buraya giriyoruz. Buraya geliyoruz. Bitti harita. Ben bir şunlara bakmam lazım. Bomboş komut bloğu. Niye koydun abi bomboş? Bu geliyor. Bu da bomboş. Bu komut bloklarına bakalım. Ha, bu kapı kapanma ayarı. Chat ayarı. Bitti abi, harita bitti arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu nasıl harita? Part 2 istiyorsanız yorumlara yazın.